Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde sosyolojide araştırma ve uygulamalar dersimizin yani sosyoloji lisans programının 4. sınıf güz döneminde yani 7. yarı yılında yer alan proje ödev dersinin 2022-2023 öğretim yılı yani bu yıl ödev konusunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani ödev konusunu bir örnek ödev hazırladım arkadaşlar. Bu örnek ödev içerisinden üzerinden yani nasıl hazırlamamız gerektiğine dair bir yol haritası belirlemiş olacağız arkadaşlar. Örnek ödevi inceleyeceğiz sırasıyla yani. Öncelikle ödev konusuna bir bakalım ne demiş? Z kuşağının özelliklerini X ve Y kuşaklarıyla karşılaştırarak değerlendiriniz demiş. Ödevin yönergesi nasılmış? Genel kurallar yani. Ödev projenizi kaynakça dahil 1200 kelimeyi geçmeyecek şekilde yazınız diyor. Ödev tüm hatlarıyla yani tüm başlıkları her şeyiyle 1200 kelimeyi aşmaması gerekir. Çünkü ödev yükleme sistemi 1200 kelimenin üzerindeki ödevleri kaydetmez. Giriş bölümünün ardından gereken alt başlıkları ekleyiniz demiş. Yani ödevimizde kısımlar olması gerekiyor. Bir ödev başlığı, giriş kısmı, alt başlık dediği ana metin başlıklarından bahsediyor. Çalışmanızda mutlaka bir sonuç ve kaynakça bölümü olması gerekiyor. Ödevinizi yazarken yazım, referans gösterme ve kaynakça yazma yani APA kurallarına uygun yazmanız gerekiyor. Burada APA kurallarından kasıt arkadaşlar kaynakça liste başlığı var en sonda, ödevin en sonunda. Orada APA kurallarına göre bir kaynakça yazım biçimi var arkadaşlar. Bunu Erkan Tosun YouTube kanalında arkadaşlar pek çok defa video ders olarak anlattık arkadaşlar. Detaylı olarak Erkan Tosun YouTube kanalından APA stili kaynakça yazma diye aratırsanız YouTube içinde ya da arama motorlarında benim adımla erişebilirsiniz detaylı anlatımlara. Kaynakçanızı en az 5 kaynak, makale, kitap ve benzeri kaynaklar kullanarak ve kaynakça yazım kurallarına yani APA kurallarına uyarak yazınız demiş arkadaşlar. Evet, genel kuralları da anlattık. Puanlama nasıl olacak arkadaşlar? Puanlama ödevde bir ana başlığın olması 5 puan. Ana başlık olmazsa 5 puan eksiltilir. Giriş bölümünün olması 15 puan. Giriş bölümü olmazsa 15 puan kaybedersiniz. Ana metninin olması yani 3 alt başlık şeklinde yazılacağı için 20'şer puandan 60 puan. Ana metni biraz açmış arkadaşlar. 60 puan nerelerden gelecek? Mesela kuşak kavramını tanımlamak 20 puan ana metin içinde. Z kuşağının temel özelliklerini açıklamak 20 puan. Daha sonra Z kuşağının özelliklerini önceki kuşaklarla X ve Y kuşaklarıyla karşılaştırmak ise 20'şer puan. Her bir başlık ve paragrafları 20'şer puandan 60 puan ediyor ana metinde. Daha sonra çalışmanızda, ödevinizde bir sonuç kısmı yazmak 10 puan. Kaynakçada bilimsel yazım ölçütlerine uygun şekilde yazılmış olan en az 5 eserin olması. Yani kaynakça listeniz APA stiline göre yazılmış olması gerekiyor ve en az 5 tane de kaynak olması gerekiyor orada. O 5 kaynağı tamamlarsanız en az 5 kaynak olursa 10 puan alırsınız. Yani her kaynak, yazacağınız her kaynak 2 puan getiriyor kaynakçanızda.
Puanlamayı da anladık diyelim. Ödevinizi diyor aosödev.anadolu.edu.tr adresinden yükleyebilirsiniz. Hemen belirtelim. Daha önceki anlatımlarda da belirttim. Ödevleriniz benim önerim arkadaşlar, pratik olması açısından bilgisayarı olan arkadaşlar Word belgesinde hazırlarlarsa daha pratik olur. Oradaki metni kopyalayıp ödev sistemine yapıştırıyoruz. Yani Word belgesi ya da PDF belgesi gönderilmiyor. Orada ödev yükleme formu yer alacak. Aynı normal form doldurur gibi. Oradaki boşluğa yani metin kutusuna ödevinizi yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ödev sistemin nasıl çalıştığını, ödev nasıl yükleniyor, nasıl hocaya gönderiliyor. Bununla ilgili de birkaç tane video anlatım yer alıyor arkadaşlar Erkan Tosun YouTube kanalında. Daha sonra ödevlerin 30 Aralık 2022 tarihine kadar tamamlanması gerekiyor gönderimlerin arkadaşlar. Son haftalara bırakmayın arkadaşlar gönderimlerde. Mağduriyet yaşayan arkadaşlar oldu geçmiş yıllarda. Nasıl oldu derseniz şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Açık öğretim ödev sistemi yani aosödev.anadolu.edu.tr adresinden e-devlet girişi yok. Bu yıl açılır mı bilmiyorum ama arkadaşlar son haftalara bıraktı. Hatta son günlere bıraktı. Açık öğretim sistemine normalde e-kampüse ve öğrenci sayfanızı e-devletten girebiliyorsunuz. Oraya da e-devletle giriş yapıp ödevi gönderebileceğini zannettiler. Fakat şey olmadı. AÖF şifresi olmayan arkadaşlar gönderemedi. Bir mağduriyet yaşadı. Bunun üzerine açık öğretim 3 gün daha geçen yıl arkadaşlar ödev gönderimlerini uzattı. Bu duruma düşmemek adına arkadaşlar son zamana bırakmayın. Yani AÖF şifrenizi bilmiyorsanız, e-devlet girişi yoksa açık öğretim sisteminde hemen bu süreçte açık öğretim merkezini arayıp şifre isteyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu süreci biraz daha şey yapmak gerekiyor. Etkili kullanmak gerekiyor. Dersimiz hakkında genel bir bilgi vermiş. Bu ders ödev proje dersidir. Derste sınav yapılmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten sınava girdiğinizde bu dersin adını görmeyeceksiniz kitapçıklarda. Ders kapsamında kurallara uygun olarak yazılacak ödevin, projenin belli tarih aralığında sisteme yüklenmesi gerekiyor. Sizden beklenen bu. Ödev proje tarihleri ve yükleme yapılacak web sitesi ders duyurularına eklenecektir. Görüyorsunuz eklenmiş zaten. Dersle ilgili detaylı bilgi almak için dersin PDF ve video içeriklerini inceleyin demiş arkadaşlar. Ben YouTube kanalımda zaten yeterince haddinden fazla paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Geçmiş paylaşımları da şey yaparsanız, incelerseniz zaten ödev dersinin nasıl işlediğine dair, nasıl gönderildiğine dair anlatımlar yaptım. Erkan Tosun YouTube kanalının ana sayfasında 40 dakikalık bir video anlatım var arkadaşlar. Daha bir hafta oldu ekleyeli. Orada da detaylı olarak anlattık arkadaşlar. Tüm bölümlerin sadece sosyolojide araştırma ve uygulamalar dersi değil de yani tarih olsun, felsefe, Türk Dili Edebiyatı ve sosyoloji programı öğrencilerin ödev projeleri nasıl yürütülüyor, süreç nasıl işliyor, nasıl gönderiliyor, nasıl puanlanıyor? Hepsi anlatıldı arkadaşlar. Örnek ödevler de dahil olmak üzere. Biz bu bölümde Dediğim gibi güncel ödev proje konumuzu şey yapacağız arkadaşlar. Örnek ödev üzerinden inceleyeceğiz, araştıracağız. Yani Z kuşağının özelliklerini X ve Y kuşaklarıyla karşılaştırarak değerlendireceğiz. Hemen belirteyim arkadaşlar, ödevi hazırlarken mutlaka puanlama kriterlerine göre gidin arkadaşlar. Mesela ne demiş? Ana metinde ne istemiş bize? Kuşak kavramını tanımlamamızı istemiş arkadaşlar. Mesela daha sonra Z kuşağının temel niteliklerini açıklamamızı istemiş. Daha sonra da Z kuşağının özelliklerini önceki kuşaklarla karşılaştırmamızı istemiş. Bir ödev başlığımız olur. Daha sonra giriş kısmımız olur. Genel bir giriş yaptığımız. Ana metinde istenilen bilgileri veririz. Sonuç kısmını genel değerlendirme ve ödevin özeti şeklinde yazdıktan sonra kaynakçada da arkadaşlar en az 5 kaynağı APA stiline göre yazdığımızda olay tamamdır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ödev başlığımız tümü büyük harf olarak yazdık. Kalın puntolarla. Z kuşağının özelliklerinin X ve Y kuşakları bağlamında karşılaştırılması. Ödevimizin başlığı arkadaşlar doğrudan ödev konusunu baz alarak da yazılabilir. Daha sonra kendiniz özgün bir başlık atabilirsiniz. Özgün başlıklar her zaman benim tercihimdir arkadaşlar. Mutlaka dikkat çekicidir. Yani ödev konusu bağlamında veyahut da kendi özgün başlığınızı oluşturabilirsiniz. Ödevimizin başlığını oluşturduk. Giriş başlığımızı attık ve iki paragrafla giriş kısmımızı yazdık arkadaşlar. Ne diyoruz giriş kısmında? Genel bilgiler veriyoruz. Birinci paragrafı okuyalım. Ekonomi, demografi, siyaset bilimi, klinik psikoloji ve sosyoloji gibi farklı bilimsel alanlarda kuşaklar konusunda 50 yıldan fazladır çalışılmaktadır. Kuşaklar bu alanlarda geniş olarak incelenmiştir. Toplumsal yapı içinde yaşanan önemli değişimler, bireylerin paylaştıkları doğum ve oranları, doğum ve onları bir arada tutan kritik gelişimsel yılların büyük etkisi olmuştur. Sosyal, ekonomik, politik ve teknolojik iyileşmeler toplumların sahip oldukları toplumsal kültürün mevcut yapısını değişime uğratmıştır. Söz konusu unsurlardan ötürü farklı zaman dilimlerinde doğan kuşakların davranışlarında farklılaşmalar ortaya çıkmıştır. Kuşakların zaman içerisinde farklılaşan özellikleri özellikle toplumsal gruplar içinde de kendisini hissettirmektedir. Kuşaklar arası farklılıklar bireylerin birbirlerini anlayamamalarını ve olaylara değişik perspektiflerden bakmalarını gündeme getirmektedir. Söz konusu farklılaşan bu davranışlar toplumsal yaşama yansıdığında insanlarda birçok farklı çatışma unsurlarından söz edebiliriz arkadaşlar. Toplum bilimi, ikinci paragrafa geçtim şimdi. Toplum bilimi ekseninde kuşaklar arasında yaşanan farkların iyi analiz edilmesi kaçınılmaz bir gerekliliktir. Kuşaklar arasında yaşanan farklılıkların sosyoloji bilimi tarafından iyi araştırılması ve ortaya konması, bahse konu çatışmaların ve farkların aşılmasına önem teşkil eder. Söz gelimi Türkiye'de genç nüfus nitelikli bir eğitim aldığında, mesleki becerisi yükseldiğinde, muhakeme ve analiz becerileri geliştiğinde ülkenin kalkınması adına önemli bir potansiyeli oluşturacaktır arkadaşlar. Yani burada Z kuşağından bahsediyoruz genç nüfus derken.
Bu bağlamda gençliğin değerlerini, tutumlarını, davranışlarını anlamak gençliğin doğru şekilde yönlendirilebilmesi açısından önemlidir. Evet, giriş kısmında iki paragrafta genel bilgiler verdik arkadaşlar. Burası ortalama olarak 200 kelimeden oluşuyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi ana metin kısmına geldim. İlk başlığımız. Ödev konusunda ne diyordu kriterlerde arkadaşlar? Bir tanım vermemizi istiyordu arkadaşlar. Yani mutlaka ödevimizde bir kuşak tanımı yapacağız. Birinci paragrafa bakalım. Kavramsal çerçeve başlığını attık arkadaşlar. Yani tanım başlığı bu aslında. Kavramsal çerçeve demek. Tanım demek. Kavramı açıklamaya çalışıyoruz. En basit anlatımıyla aynı zaman aralığında doğmuş ve benzer kültürel olayları paylaşmış, benzer sorumluluklar yüklenmiş insan topluluklarına kuşak adı veriyoruz. Daha geniş bir ifadeyle insanlık tarihinin başlangıcından günümüze kadar olan süreç içerisinde yaklaşık olarak aynı yıllarda doğmuş, aynı çağın şartlarını, dolayısıyla birbirine benzer sıkıntıları, kaderleri paylaşmış, benzer ödevlerle yükümlü olmuş kişiler topluluğu kuşak kavramı olarak ifade edilmektedir. Toplum bilimi tanımına göre ise kuşak yaklaşık 25-30 yıllık yaş kümelerini oluşturan bireyler topluluğu olarak ifade edilmekte. Göbek, nesil, batın, jenerasyon gibi anlatımları içerir. Diğer bir tanımda ise kuşak belli bir zaman periyodunda doğmuş, söz konusu zaman periyodundaki olaylardan etkilenmiş ve bu duruma bağlı olarak ortak özelliklere ve bakış açılarına sahip olan insan grupları olarak ifade etmek mümkündür. Ne yaptık? İlk paragrafta 4-5 tane tanım sıraladık arkadaşlar. Fazlaca arkadaşlar. Kavramsal çerçeveyi çizmiş olduk arkadaşlar. Farklı tanımlardan yola çıkarak. Şimdi ikinci paragrafa geçelim. Genel bir sınıflandırma yapmak gerekirse X kuşağı 1965 ile 79 arasında doğan, yani yıllar arasında doğan kuşağı tanımlar. Y kuşağı 1980 ile 2000 yılları arasında doğan kuşağı kapsar. Özellikle çalışmamızın ana konusunu oluşturan Z kuşağı ise 2000 yılı ve sonrasında doğan kuşaktır diyebiliriz arkadaşlar. Yani kuşakları yıllara göre burada sınıflandırdık ikinci paragrafta arkadaşlar. Ana metnin birinci başlığının ikinci paragrafında. Z kuşağı ekseninde oluşturduğumuz bu çalışmada Z kuşağının temel özelliklerini irdeledikten sonra önceki kuşaklarla Z kuşağının özellikleri bağlamında bir değerlendirme yapacağız. Yani ödevde nasıl bir yol izleyeceğimizi de bu başlık altında bilgi verdik arkadaşlar. Evet, ana metnimizin birinci başlığı kavramsal çerçeve ve genel bir giriş bağlamında arkadaşlar oluşturduk. Yani kuşakları sınıflandırdık. Ödevde izleyeceğimiz adımları belirttik. Devam edelim. Ana metnimizin ikinci başlığı arkadaşlar. Neydi? Z kuşağının temel niteliklerini istemişti bizden ödevde. İki paragraftan oluşuyor bu da. Z kuşağı tamamen teknoloji çağında doğduklarından dolayı teknolojiyle iç içe yaşamaktadırlar. Bu yüzden bu kuşağa kuşak bir, internet kuşağı, gelecek kuşak, iyi kuşak, daima çevrimci, dijital yerliler, kom çocuklar ve medya kuşak gibi isimler de verilmektedir. Z kuşağı teknolojiye doyum, küresel ilişkiler ve eğitim yönünden dünyanın bu zamana kadar gördüğü en donanımlı kuşaktır. Z kuşağı bugünden tahmin yapmanın aslında zor olduğu yakın geleceğin gizemli çocuklarıdır. Z kuşağının pek çok özelliği GSM tabanlı, yani mobil Erişim tabanlı bir kuşak olacağını işaret etmektedir. Z kuşağı dünya zevklerine düşkün, teknolojiyi hızlı şekilde kavrayan, işlerini kısa sürede ve titiz biçimde yerine getiren davranış özellikleriyle dikkat çekmektedir. Teknolojiyi ileri derecede kullanan Z kuşağı taşınabilen, hep yanlarında olan küçük aygıtları, bilgisayar, MP3 çalar, iPod'ları, cep telefonları ve DVD oynatıcıları ile büyümektedir. Yani teknolojiyle iç içe büyümektedir. İkinci paragrafa geçiyorum. Farklı deneyim ve fikirlere sahip olan Z kuşağı her göreve hazır, kendilerinden emin, çok iyimser ve en yaratıcı nesildir. Dünyada her şeyin muhtemel olduğunu ve her şeyi yapabileceklerine inanan, özgüveni yüksek ve edilgenlikten hoşnut olmayan Z kuşağındakiler yenilikçi yapıya sahiptirler. Z kuşağına web, dizüstü bilgisayar, akıllı telefon gibi araçların içinde var olan ve dünyanın bu yönüyle yaşadığı en önemli değişimlerin merkezinde kalan bir kuşak olarak kabul edebiliriz. Sahip olduğu teknolojik yeterliliklerle sosyal medya ve diğer internet araçları üzerinden dünyadaki birçok soruna anında erişim sağlayabilen bu kuşak, sorunların farkına vararak çözüm üretme isteği içinde olmuş ve çözüm üretmek için elinde olan araçları, bilgileri nasıl etkili kullanacağını bilmektedirler. Evet arkadaşlar, Z kuşağının temel niteliklerini ana metnin ikinci başlığında iki paragrafla açıkladık. Şimdi üçüncü başlığımıza bakalım ana metindeki. Z kuşağının özelliklerinin önceki kuşaklarla karşılaştırılması. Üçüncü başlığımız ana metindeki arkadaşlar. Bu da iki paragrafla oluşuyor arkadaşlar. Bu başlık altında Z kuşağının temel özelliklerini X ve Y kuşaklarıyla karşılaştıracağız. Öncelikle X ve Y kuşaklarının özelliklerini kısaca sıralayalım. 1965 ila 79 yılları arasında doğan X kuşağı bireyleri geçiş döneminin özelliklerini yaşayan bir kuşak olarak öne çıkmaktadır. Sosyalleşme sürecinde bir yanda sanayileşmenin öne çıktığı, sosyal devlet uygulamalarının yaygın olduğu bir dönemin yaşanması, kuşağın bazı temsilcileri arasında 1973 petrol krizi sonrası ekonomik krizin, sanayi toplumunun aşınmasının sosyal devlet uygulamaları yerine liberal politikaların yükselişinin de görülmesi söz konusu olmuştur. Görsel medyanın küresel bir düzeyde öne çıktığı bir durum da söz konusudur bu kuşağı bireyleri. X kuşağında bireycilik yükselişe geçmiştir. 1980 ile 2000 yılları arasında doğan Y kuşağı bireyleri ise çalışma kadar boş zaman kullanımını da önemsemektedir. Disiplinden hoşlanmayan bir kuşaktır bu kuşak. Teknolojiye çok hakimdirler. Sorgulayıcı ve eleştirellerdir. Sabırsızlardır. Bir an önce yükselme hırsları söz konusudur. Aşırı bireycilik söz konusudur. Bu bağlamda bu kuşakta toplumsal bağlar zayıflamaktadır. Siyasete ilgileri çok zayıftır bu kuşağın. Siyaset yerine ilgilerine göre yeni toplumsal hareketlere katılmak çok yaygındır. Küresel kültürden yoğun olarak etkilenirler. Yoğun bir küresel etkileşim içerisinde bulunmaktadırlar arkadaşlar. Y kuşağı da.
İkinci paragrafa bakalım şimdi son başlığımızdaki ana metindeki arkadaşlar. Z kuşağı bilgisayar dünyasının yükselişinin başında, Y kuşağı ise internetin yaygınlaştığı bir dönemde büyümüş ve yaşlanmaya başlamıştır arkadaşlar. Evet, iki kuşağı X ile Y'yi karşılaştırıyoruz burada dönemsel olarak. Bu açıdan bakıldığında Z kuşağı diğer kuşakların yaşadıkları tüm dijital ilerlemelere doğumdan beri tanık olmuştur arkadaşlar. Yani teknolojinin, bilgisayarın içine doğmuştur. Çoğunlukla ebeveynleri olan X kuşağı veya kendisinden önceki Y kuşağı gibi televizyon izlemek için ayrı, oyun oynamak için ayrı, telefon görüşmesi için ayrı bir cihaz yerine hepsini cebinde taşıyarak yapabildiği bir cihaza sahiptir Z kuşağı gençleri. Y kuşağına göre daha girişimci, güvenilir, hoşgörülü, para ile motivasyona karşı daha düşük beklentili, dürüstlüğe önem veren ve gelecek konusunda Y kuşağından çok daha iyimser bir tutuma sahip, aynı zamanda sabırsız, pratik fikirleri olan, kendinden önceki kuşakların sahip oldukları hırslardan arınmış, kendin yap diye ifade edilebilecek biçimde kendi kendine yönetebilen bir kuşak görüntüsüne sahiplerdir. Z kuşağı bireyleri, X ve Y kuşağına göre arkadaşlar. Yani bu paragrafta karşılaştırma yapıyoruz artık. X kuşağı ve Y kuşağı televizyonlardan kendileri için ironik karakterler benimserken Z kuşağının televizyondan program takip etme oranı diğer kuşaklara göre oldukça düşüktür. Yani televizyona bağımlı değildir. Y kuşağı finansal ödül ve geri bildirim gibi araçlarla motivasyon sağlarken Z kuşağı başkalarının hayatlarında bir fark oluşturmaya çalışma, başkalarını hayal kırıklığına uğratmamak için verdikleri sözlerini yerine getirme, inandıkları şeyleri savunmak için motive olurlar arkadaşlar. Evet, ikinci paragrafımızı da bitirdik ana metni. Evet, ana metni böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Ne yaptık? Ödev başlığımızı attık. Giriş kısmımızı iki paragraf halinde genel bir giriş yaptık arkadaşlar. Daha sonra kavramsal çerçeve başlığı altında ne yaptık? İlk paragrafta kuşak nedir tanımladık. 4-5 tanım, farklı tanımlardan yola çıkarak. Daha sonra kavramsal çerçeve başlığının altındaki paragrafta da arkadaşlar kuşakları sınıflandırdık arkadaşlar. Ve ödevde nasıl bir yol izleyeceğimizi belirttik arkadaşlar. Ana metnin ilk başlığında. İkinci başlığında Z kuşağının özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Üçüncü başlığımızda ana metindeki ise karşılaştırma yaptık arkadaşlar. Hepsi ikişer paragraflık ve sonuç bölümüne geçtik. Sonuç bölümü genel anlamda ödevin genel bir değerlendirmesi ve özeti biçimde yazılıyor arkadaşlar. Burada da öyle gittik arkadaşlar. Toplumların sahip olduğu kültürel yapı zaman içerisinde ekonomik, politik, sosyal ve teknolojik faktörlerden dolayı değişime uğrar. Yetişkin kuşakların zaman içerisinde değişime uğrayan kültürel yapının unsurlarını yeni kuşaklar kadar kabul etmede istekli davranmamaları, kuşakların birbirlerini anlayamamalarını, görüş, düşünce ve kanaatlerinde bir takım farkların oluşmasını beraberinde getirmektedir.
Bunun da ötesinde her kuşağın içerisinde bulunduğu dönemin şartlarına göre farklı olanaklara sahip olması, zaman içerisinde bireylerin farklı olanaklarla yetişmesini beraberinde getirmiştir. X kuşağı döneminde eğitim, sağlık ve teknoloji olanaklarında iyileşmelerin olduğu görülmektedir mesela. X kuşağının teknolojiyle geç tanışmaları onların teknolojiyi bünyelerine katmadığını engel teşkil etmemiştir. Ya onlar da adapte olmuştur bir şekilde. Y kuşağı ise her yönden gelişme gösteren bir dünyanın daha rahat şartlarında dünyaya gelmişler. Teknoloji dostu, bireysel, rahat ve küreselleşmeye başlayan dünyanın çocukları olarak adlandırılmışlardır Y kuşağı. Z kuşakları ise dijital kuşaklar olarak adlandırılmışlar. Teknoloji dostu olmalarının ötesinde teknolojik, bireysel, zor beğenen, küresel dünya vatandaşları olmaları yönüyle dikkat çekmektedirler. Toplumsal yapılardaki hızlı veya yavaş olarak kendisini hissettiren söz konusu bu değişimler farklı kuşak türlerinin oluşmasını sağlamakta. Farklı kuşakların bir örgüt bünyesinde çalışmaya başlamalarıyla yeni perspektiflerden bakış açılarının gündeme gelmesini sağlamaktadır. Evet, genel bir değerlendirme yaptık sonuç kısmında görüyorsunuz arkadaşlar. Burası tek paragraftan oluştu. Çünkü biliyorsunuz 1200 kelime üst sınırımız var arkadaşlar şeyde, ödevde. O yüzden çok da uzatamıyoruz ödevi arkadaşlar uzun uzaya. Aslında kuşaklar sadece X, Y, Z değil. Z'den sonra biliyorsunuz alfa kuşağı da var arkadaşlar. Yeni kuşak tanımlamasında o da var arkadaşlar. Çalışmalarda, akademik çalışmalarda yer alıyor. Aslında çok daha detaylandırılabilir konu. Hatta yani çok büyük ölçekte düşünürsek, bir tez çalışıyor gibi düşünürsek arkadaşlar aslında anket çalışması bile yapılabilir bu kuşaklar arasında karşılaştırmayla alakalı. Fakat dediğimiz gibi hem zaman sınırı hem de ödevde kelime sınırı olduğu için maalesef biraz kısa tutuyoruz arkadaşlar bu konuyu. Evet, sonuç kısmını da tamamlamış olduk bu şekilde. Ve kaynakça kısmı. Ödevin teknik kısmına geldik arkadaşlar. Diğer taraflara normal kompozisyon yazma gibi düşünün. Bu kaynakça kısmı arkadaşlar görüyorsunuz. Belli bir sıra dahilinde yazılıyor. APA stilinde bir formatı var arkadaşlar bunun. APA, şimdi ödev kaynaklarını şunu da belirteyim. Genel olarak arkadaşlar makale kaynakları ve kitap, akademik kitap, tez olur, makale olur. Onları kullanmaya gayret edin arkadaşlar. Akademik kitaplar olursa akademik şeyler, makaleler, onlar daha şık duracaktır ödevde. Açık öğretim kitapları da akademik eserlerdir arkadaşlar. Onları da kullanabilirsiniz ödevinizde varsa bildiğiniz bu konuyu kapsayan. Ben bir tane kullandım mesela Türkiye'nin toplumsal yapısı. 7. ünitede Türkiye'de de gençlik konusu var arkadaşlar. Orada kısaca olsa da değinmiş arkadaşlar açık öğretim kitabı. Diğer açık öğretim kitaplarında da kapsıyordur eminim arkadaşlar, araştırırsanız vardır. Şimdi kaynakçamız dediğimiz gibi akademik kaynaklardan oluşuyor.
Bunun belli bir yazım stili var APA stiline göre arkadaşlar. Bunun yazım stilini YouTube Erkan Tosun kanalında arkadaşlar detaylı olarak 40 dakikalık bir video şeklinde videonun sonuna doğru çektim arkadaşlar. Orada şey yapabilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Farklı video dersler de var APA stilinde kaynakça yazımı hakkında arkadaşlar kanalımda. Onu da izleyebilirsiniz. Kendi adımla Erkan Tosun APA stilinde kaynakça yazımı diye aratırsanız detaylı olarak aklınıza oturacaktır bu kaynakça yazımı. Mesela en baştaki kaynağımız mesela Gürbüz virgül S 2015 kuşak farkları mit mi gerçek mi? İş ve İnsan Dergisi 2 parantez 1 2 nokta üst üste 39'a 57, bu ne işe yarıyor? Ne anlatıyor bu bilmiyoruz mesela. Bu mesela bu bir makale kaynağı arkadaşlar. Bu makale kaynağın yazım stilinde şu şekildedir. Yazar veya yazarların soyadı adı. Daha sonra eserin yayım yılı, sadece yıl yazılır. Ay ya da gün yazılmaz. Daha sonra eserin adı yazılır, çalışmanın adı. Daha sonra yayınlandığı kitap veya derginin adı. Dergi olur zaten, makaleler dergide yayınlanır. Daha sonra derginin cilt numarası, sayı numarası, yayınlandığı sayfa aralığı arkadaşlar dergideki. O şekilde yazılıyor. Bir stili var yani. Gürbüz yazarın soyadı, virgül S, baş harfinin nokta, parantez açtık. 2015 yılında yayınlanmış bir çalışma bu. Kuşak farkları mit mi gerçek mi? Tırnak içine aldık. Yatay yaptık. İş ve İnsan Dergisi kalın puntolarla yazdık dergi kısmını. Bu işin biraz daha şey arkadaşlar, şekilsel anlamı. Yani kalın, italik yazmanızın da çok fazla bir numarası yok aslında. Oradan pek puanlama yapmıyor. Şık durması açısından yapıyorum ben bunları. 2 parantez içerisinde 1 ise 2 cilt numarası, parantez içerisindeki 1 ise sayı numarası, 2 nokta üst üste yayınlandığı dergi makale kaçta başlamış? 39. sayfadan başlamış 57. sayfaya kadar. Aynı şekilde ikinci kaynağım da şey arkadaşlar. Makale kaynağı arkadaşlar görüyorsunuz. Ayhun Erden S 2013 Kuşaklar Arasındaki Farklar ve Örgütsel Yansımalar Ekonomi ve Yönetim Araştırmaları Dergisi. 2'ye 1 93'e 112. Bu da aynı şekilde arkadaşlar şey. Çift soy isimli bu yazar görüyorsunuz arkadaşlar. Çift soy isimli olduğum arayı tire atıyoruz. İki soy ismi de yazıyoruz. Üçüncü kaynağım listedeki üçüncü kaynağım da aynı şekilde şey makale kaynağı arkadaşlar. Fakat dördüncü kaynağım Zincir Kıran ve bu şey arkadaşlar açık öğretim kitabı. Açık öğretim kitaplarında editörlü kitaplar olduğu için editörlü kitaplarında bir yazım stili var APA stilinde, ona göre yazıyoruz arkadaşlar. Ekrandaki gibi formatta yazılması gerekiyor. Ben daha önceki yıllarda ve geçen sene de görüyorum kaynakça yazmaya çalışan arkadaşlar doğrudan AÖF kitabı Türkiye'nin toplumsal yapısı diye yazmış geçmiş. O şekilde değil arkadaşlar. Belli bir yazım stili var. Bunu videolardan takip edin arkadaşlar. Erkan Tosun YouTube kanalında APA stilinde kaynakça yazım videoları. Orada detaylı olarak anlattım. Ayrıca kaynakça hakkında sorularınız, ödev hakkında sorularınız olursa zaten bana ulaşabilirsiniz. Sosyal ağlardan falan. Dediğim gibi kaynakça yazımı bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde en az 5 kaynağınız olması gerekiyor. Artı alta boşluklar vererek kaynakça başlığında ödevimizin en son kısmını oluşturuyor artık arkadaşlar.
Kitap kaynağımız var. Tek yazarlı bir kitap en altta görüyorsunuz. Yılmaz E. ve Aktürk A. 2021 Z kuşağı bir nesli anlamak. Palet Yayınları Konya. Kitap kaynağı da o şekilde. Bunun da yazım stili hepsi detaylı olarak Erkan Tosun YouTube kanalında anlatıldı arkadaşlar. Oradan takip edin. Evet arkadaşlar. Ödevle ilgili herhangi bir sorularınız olursa arkadaşlar iletişim adreslerim ekranda var arkadaşlar. Bu yılki sosyolojide araştırma ve uygulamalar ödev konumuzu bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu ödeve bağlı kalarak değil de bu ödevi size fikir vermesi açısından inceleyin arkadaşlar, dinleyin. Bu ödevi doğrudan kopyalayıp yapıştırıp ödev olarak göndermeyin arkadaşlar. Benden PDF'ini isteyen arkadaşlar oluyor. Geçmiş yıllarda da örnek ödevlerini arkadaşlar. Ben PDF maalesef göndermiyorum. Kendiniz hazırlamanız gerekiyor ödevi arkadaşlar. Akademik kaynak araştırıp Google üzerinden, Google Akademik üzerinden araştırıp makale, kitap kaynağı. Daha sonra ödev bizden ne istiyorsa puanlama anahtarına ona uyum sağlayarak, ona bağlı kalarak bir ödev oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. En sona da kaynakçanızı eklemeniz gerekiyor. Yani ödev başlığınız olacak, giriş kısmınız olacak, ana metin başlıklarınız olacak, sonuç kısmınız ve kaynakça kısmınız olacak arkadaşlar. Ödevde kısım kısım düz metin gibi yazmayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi benim çalışmalarımı birebir yazıp da şeye göndermeyin arkadaşlar ödev olarak. Çünkü benim paylaşımlarımı ödevinizi puanlayacak hocalar da takip ediyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Onlardan da ara ara dönüşler alıyorum. Dediğim gibi hem kaynaklardan topladığınız akademik kaynaklardan hem de bir kendi yorumlarınızı da katarak ortaya özgün bir çalışma oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda takıldığınız yerler olursa dediğim gibi iletişim adreslerim üzerinden bana erişebilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.